Dayı! Ay!
Koş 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 üstüne koş, üstüne koş. Açılmıyorlar ya.
Abi şu fena geliyor abi. <laughs> Vallahi fena geliyor abi. Abi gözü <laughs> Abi vallahi yiyecekler ya. Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Dostum merhaba.
Merhaba abi.
Şöyle yapıyoruz. <laughs> Korona sözü. Gel gel boş ver hadi. Seni tanıyalım. İsmin nedir?
Benim adım Kadir abi. Soyadım Giyasu. Mutfaklıyım.
Şu anda neredeyiz biz? Eskişehir Muttalıp bölgesinde miyiz?
Aynen Eskişehir Muhtalık'tayız.
Bizim ee, bir YouTube kanalımız var. YouTube kanalında da farklı seriler çekiyoruz çoban köpekleriyle ilgili.
Evet abi.
Davarın başında zorlu hayatlar dediğimiz bir seri var. İl il gittiğimizde e, çoban köpeği yetiştirenleri Türkiye'nin her ilinde çekiyoruz. Senin de sürün var.
Evet, aynen abi.
Tahminimce herhalde bir beş yüz altı yüz koyun var.
Var abi.
Arkada görünüyor mu? Orhun sen de çekimlerde bugün bize yardımcı oluyorsun ama
Evet abi ben söyleyeyim, çok koyun var, mükemmel. Ee,
bugün hava da güzel şansınıza.
hava da güzel. Ee, şey diyecektim abi, böyle şey kaba taslak konuştum da Asena'dan sonra mükemmel oldu benim için. Ben sana teşekkür ediyorum yani, hem kafa dağıtıyoruz hem de çekim yapıyoruz.
Estağfurullah. En azından sana bir rehabilitasyon olmuş oldu. Birlikte biraz kafayı dağıtmış olduk.
Evet evet çok mükemmel arkadaşlar. Ortamlar süper.
Ee, Kadir'in şu anda burada arkadaşlar altı tane dişi akbaşı var. E, dört tanesi şu anda sürüde. iki tanesi biraz sert ve adamcı oldukları için. Gerçi hepsi adamcılar da en azından onlar Kadir'in sözünü dinliyorlar. Diğer iki dişiyi e, damda bağlı tutuyor. E, erkekler de galiba biraz azılılar.
Aynen. Aynen abi.
Onlar neredeler şimdi erkekler?
Onlar kışta da evde.
Onlar da yukarıdalar. Kışla dediğin yani buraya daha uzak bir nokta mı?
Aynen. Biraz uzak abi.
Şimdi nasıl gidiyor davar işi?
Kışın çıktığımız bir yer.
Neler yapıyorsun? Yani bu işin artıları neler, eksileri neler? Yani zorlu mu, kolay mı, keyifli mi, karlı mı?
Valla
Sana göre koyunculuk nedir?
abi bana göre çok keyifli bir meslek. Hani ben ne bileyim yani doğduğumuzdan beri bu hayvan yani bizde. Hani ta babadan dededen gelme bir şey.
Hı hı.
Yıllardan beri zaten hani yapıyoruz bu işi.
Hı hı.
Hani ben gönül vererek yani severek yapıyorum yani bu işi.
Peki neden akbaş kullanıyorsun sürüde? Yani Eskişehirli olduğun için mi?
Abi ak
Yani bu köpeklerin e, kullanmanda, e, davarda çalıştırmandaki sebep ne? Yani sana akbaşı anlat desek bize nasıl anlatırsın?
Abi akbaş nasıl diyeyim sana? Ee, dediğim gibi yani öncelerden ta dededen nesile gelen bir şey bu. Akbaş köpeği yani diğer kangal gibi malaklı gibi olmuyor. Dağda olsun ovada olsun mesela bu köpek çok seri bir köpek yani ufak olduğuna bakmayacaksın abi. Ya biraz koyun için yaratılmış yani bu köpek.
Hı hı.
Yani nasıl diyeyim, koyun yürüdüğü zaman bu köpek arkasından gider.
Hı hı.
Hani adam ayırmaz. Yok sen gittin ben gittim yapmaz bunu abi.
Hı hı.
Hani köpek dediğim hani benim dediğim gibi beyaz olacak.
Hı hı.
Ama hani mesela kangal oluyor, şey oluyor. Mesela bu bizim dağlarda o iş yapmaz yani. Kurt geliyor, domuz oluyor mesela.
Hı hı.
Hani biraz köpek ufak olacak ama biraz seri olması lazım.
Yani mesela şimdi e, doğal olarak sen bu köpeklerle çalıştığın için bu ırkı tanıyorsun.
Aynen.
Mesela Türkiye'nin farklı yerlerinde kangal kullananlar da var. Bizim Anadolu çoban köpeği de tabir ettiğimiz ara yüksek köpekleri kullananlar da var.
Evet.
Ama Eskişehir bölgesi ağırlıklı olarak akbaşları kullanıyor. Benim mesela akbaşlarla ilgili kendi kişisel gözlemlerim e, aynı kangallar gibi ekip çalışması yapabiliyorlar.
Aynen.
Bir arada hareket edebiliyorlar. Bir de sanki insana karşı e, diğer çoban köpeklerine göre biraz daha sert mizaçları var. Bilmiyorum doğru muyum?
Sert bir de çok hisli bir hayvan abi akbaş. Hani diğer köpekleri bilmiyorum.
Hı hı.
Hani ben yıllardan beri akbaş kullandığım için yani insanın bu hayvanın yanına nasıl bir niyetle geldiğini yani her türlü yani hissedebiliyor yani bu hayvan.
Anladım. Peki e, bu bölgede herhangi bir e, yabani problemi var mı? E, bölgede kurt var mı? Ya da işte atıyorum iki ayaklı kurtlardan mı daha çok koruyor sürüyor? Akbaşlar kimden koruyorlar yani?
Abi kurdun olmadığı bir yer yok. Mesela burada da vardır illaki. Hani her yer mısırdır, yoncadır falan, hani kanaldır. Ama dağda daha çok. Mesela ben dağda da kaldım. Kırda da yatıyorum gece. Hani yazın mecburen yatıyoruz. Hani hayvan da çok. Hani e, bugüne kadar yani bir, bir tane hayvanın burnunu kanatmadılar yani akbaşlar.
Hiç peki böyle bir aksiyon oldu mu yani gece ya da gündüz herhangi bir sürün saldırıya uğradı mı?
Sürüm saldırıya uğramadı. Mesela ben başında dururken mesela gece kırda yatıyoruz dedim ya. İlk ister istemez mesela kurt yaklaşıyor. Bu hayvan bunu hissediyor abi. Hani kokusundan e, alıyor.
Hı hı. Yani kuzu, e, koyun ürküp öyle mi gidiyor? Koyun daha ürkmeden de gittikleri oluyor.
Koyun ürkmeden gidiyor abi. Koyun ürkmeden kokusunu aldığı anda gidiyor yani bu köpek.
Anladım. O zaman birazcık da e, köpekleri de gösterelim. Onların da bir yakınına doğru gidelim dişilerin. Valla benim acayip fizikleri hoşuma gittiler. Yani erkek modelli dişiler denir ya.
Evet evet abi.
Yani küçük de değiller. Kemik yapıları da, fizik yapıları da, kafa yapıları da her şeyinden A plus köpeklerim var yani. Acayip hoşuma gittiler.
Ya bu köpekleri e, nasıl diyeyim sana, komutla yönetebilirsin yani abi. Bu alıştırışa falan bağlı.
Şunun güzelliğine bak ya.
Aynen.
Onları doğasında rahatsız ediyoruz ya Orhun.
Evet.
Dikkat ediyor musun? Ne kadar temkinliler yani bize karşı.
Tedirgin abi.
Abi diyor siz ne yapıyorsunuz diyor burada diyor.
Ya abi ben
Ne işiniz var diyor.
şimdi akbaşlar sert dedi. Biz e, insana uyumlu diye aldım ben. Bizim orası kalabalık olduğu için yani şimdi. <laughs>
Yo, akbaşlar yapı olarak diğer çoban köpeklerinden daha sertler.
Yani ama duyguya göre mi hareket ediyorlar?
Gel gel bebeğim.
Evet.
Ya.
Yani şu an senin nasıl bir niyette geldiğini hani normalde yaklaştığın anda zaten hissedebilirsin yani bunu.
Ha. Anladım.
Çok güzel bir şey. Kızım.
Bunların hepsi normalde kardeş abi. Anne kardeş.
He, aynı soydanlar yani.
Aynen abi. Hiç yani yabancı bir köpek olmaz yani.
Tamam kızım. Git bakalım sen de. Bir tane de orada var.
Evet.
Böyle yatıyorlar şimdi ha.
Abi bir tane sonra.
Tamam, onu da çekeriz.
Abi bu daha bir böyle şey gibi geldi bana.
Erkek yapılı bir dişi değil mi? Tamam kızım, tamam.
Ben kendi koyunun içindeki gibi hissediyorum abi. Isırmasınlar beni.
Kadir bir kaldırsana onu da be.
Bu tarafa.
He? He. Kalk bakalım. Gel. Çok güzel vallahi billahi. Muazzam bir dişi. Yani ee, Murat sen de gel.
Geleyim.
Gel abi sen de. Murat sağ olsun Eskişehir'de yani bize her anlamda dostluk, arkadaşlık ne gerektiriyorsa bir, bir kat fazlasını yaptın.
Eyvallah abi, ne demek.
Yani ağırlanmamızdan tut, karnımızın doymasından tut, çekimlerdeki desteğinden tut. Öncelikle Allah razı olsun senden de.
Eyvallah abi.
Haksız mıyım Orhun?
Abi süper vallahi. Gönlü geniş bir abimiz bizi burada, ben Eskişehirliyim.
<laughs>
E, bu kadar çok tanımıyorum ama kendisi mükemmel yani. Bize A'dan Z'ye yemekten konaklamaya her şeye teşekkürler yani.
Eyvallah. Bence yani ırk standartları olarak da köpeklerin post yapısı, rengi, ondan sonracığıma kafa yapıları, e, somak yapıları, burun renkleri her şeyinden çok hoşuma gitti bu işler. On numaralar.
Dişiler zaten akbaşlar en çok bizim Mutalip bölgesinde faaliyet gösteriyor abi. Yani bunlar iş olarak iş bölümünde en çok burada kullanılıyor.
Hı hı.
Diğer yerlerde, çoğu yerlerde bunları kırdılar. Bunun mesela ana vatanı Sivrihisar'dır.
Hı hı.
Ama Sivrihisar'da birçok yerde bunların kullanımı Mutalip kadar değildir yani.
Anladım. Bu bölgede yaygın diyorsun.
Ya, yaygın. Bir de bu bölgede bu akbaşlar ta dededen toruna gelen ırk bunlar.
Hmm.
Yani üçüncü nesil, dördüncü nesil.
Ya onu soracağım. Mesela ben Akbaş'ın tarihiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi değilim. Yok yurt dışından Pirene köpeklerinden getirdi diyenler var. İşte yok iki tane beyaz köpekten türedi diyenler var. Yani bu Akbaş'ın geçmişi miladından ilgili e, en yoğun bilgiyi kimden alabiliriz? Yani sen bu konuya vakıf mısın ya da sen? Yani bu köpeklerin kaç sene geçmişini biliyorsunuz?
Vallahi şöyle bir şey biliyorum.
Onu bilmiyorum.
Kadir biliyorsan anlat.
Ben bilmiyorum abi de.
Ya, Amerikalılar Sivrihisar'a avlanmaya geliyorlar.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar Amerikalılar bu köpeklerin en iyi kanatlını götürüyorlar.
Yurt dışına götürdüklerini biliyorum.
Evet.
Akbaş kulübü var Amerika'da. Hatta kayıtlı Akbaş sayısı iki binin falan üzerinde.
Evet. Türkiye'de bu köpeklere çalışılmadı.
Hı hı.
Çalışılmadığı için hani ne bileyim bir kangal gibi, bir Anadolu çoban köpeği gibi ırkı yukarıya taşımadılar. Hep böyle
İnşallah şimdi ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Daha da popülaritesi artsın diye.
inşallah hep böyle bunların çalışıldığı köpekler, bu köpekler iş köpeği olarak kullanıldı. Sadece koyun.
Hı hı.
Akbaş varsa koyun vardır mantığıyla. O yüzden de ileriye taşıyamadılar ırkı. Yükseltemediler, genişletemediler, büyütemediler.
Hı hı.
Ama ırk, yani akbaşlarda şöyle bir olay var. Çok iyi ekip çalışması yapıyorlar.
Hı hı.
Çok iyi de inisiyatif kullanabiliyorlar.
Evet.
Kadir kardeşim kendisi dağda güder yazın koyunu. Bu pancarlar bir şey olduğu için hasat dönemi.
O zaman şöyle yapalım mı? Davara biraz daha yaklaşıp sohbeti oradan devam edelim mi?
Haydi.
Evet. Bence koyunları da görürüz. <laughs> Birol abi bunun gözleri niye çekik gibi, ben bir değişik geldi bana.
Normalde akbaşların gözleri biraz çekik oluyor.
İşte bak benim sevdiğim bu top kafa var mesela bu akbaşta. Tamam kızım, tamam.
Şşt, şşt, şşt. Evet.
Tamam tamam tamam. Şunun güzelliğine bak ya. Bir de bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Yani davarın başında çalışan köpeklerin hiçbirisi bozuk değil. Yani atıyorum bir kalça displazisi, işte bir e, tendon problemi ya da işte ön patilerde herhangi bir e, raşitizmdir vesairedir gibi. Demek ki köpek sorun olduğu zaman çalışamaz zaten. Doğru muyum yani?
Aynen abi.
Sakat köpekler illa çıkıyordur. Ama ne kadar fizik yapısı düzgün olursa hayvan o kadar ağrısı sızısı olmadan e, davarın başında çalışabiliyor.
Çıkıyor.
Şimdi dördüncü dişiyi de gösterdik. E, birazcık da e, yaşadığı Kadir'in anılarını, maceralarını anlatacağız şimdi sürünün içinden. Oradan devam ediyoruz. Başladık mı? Evet Kadir, mesela şimdi kış geldi, dama yaklaştın. Burada çok fazla böyle bir yabani saldırısına uğrayabileceğim bir durum yok. Mesela bunların boynundaki tot dediğimiz şey kurda karşı onları herhalde şeyden koruyor değil mi?
Aynen, bu tasma dediğimiz şey her şeyi, yani her şeyi kötü bir şey abi önlüyor yani. Hayvana zarar vermesini önlüyor.
Aynen. Şimdi hayvanlar da zaten ee, akbaşlar da yorgun. Sürünün başında bütün gün çalıştıkları için genelde gece daha aktif oluyorlar ama gündüz de böyle dinleniyorlar herhalde bildiğim kadarıyla.
Aynen abi.
Peki herhangi bir saldırı oldu mu ya da saldırı olmasa bile bu köpeklerin mesela tepkisi nasıl? Davarı ilk çıkarttığında davar doyana kadar ne yapıyorlar? Koyuna yakın mı duruyorlar? Açılıyorlar mı? Biraz bir anlatsana köpekler nasıl yapıyor çalışırlarken.
Şimdi nasıl diyeyim sana abi? Biz e, Ağustos, Temmuz gibi ovaya iniyoruz. Mesela burada e, hayvanlar senin dediğin gibi illaki önden iki tanesi gider. Benle birlikte mesela ben yanından giderim hayvanın. Arkadan iki üç tanesi arkadan gelir. Hani arkada hayvan kalır mı? Ya da mesela bir yerde takılır falan olur. O civarda mesela onları gözetliyor hani hayvan. Ya da başında da yatabiliyor yani bunlar. Mesela yazın da ormanda kalıyoruz.
Hı hı.
Ormanda da aynı şekilde. Mesela ormana, çamların içine, meşelerin içine giriyor hayvan. İlla ki önden iki üç tanesi gidiyor abi. Bu kurdun gezdiğini anlıyor zaten kokudan.
Hı hı.
Mesela soya diyoruz biz buna. Hani o kokuyu aldığı anda bu köpek e, ondan önce gidiyor, hayvandan önce. Sonra hayvan giriyor arkasından.
Abi süper. Yani işte ben mesela şunu algılayamıyorum. Ee, hani hayvanların genetiğini öyle bir işlemiş ki Orhun.
Evet.
Yani mesela sanki kendi aralarında bir aile iş planlaması yapar ya. İşte sen bulaşıkları yıkıyorsun. İşte sen ee, gidip odunları kırıyorsun. Sen yemek yapıyorsun diye. Bunların da sanki böyle bir ekip çalışması var. Aralarında nasıl bir iletişim varsa işte koyun önden giderken kimisi önden etrafı kokluyor, kolaçan ediyor. Kimisi arkada koyun kaldı mı ona bakıyor. Nasıl bir ilahi bir şeyse artık genetiklerine işlemiş bu hayvanların. Yani e, çoban köpeklerini de aslında günümüze taşıyan şey Çalışan köpeklerin olması. Ben mümkün olduğunca mesela çiftlikteki üreticileri de çekiyoruz. Ya da dün akşam gittik, dün gittik senin orada mesela evde bu işi hobi olarak yapanları da çekiyoruz. Ama en çok keyif aldığım yerlerden birisi böyle arazide çalışan köpekleri görmek, doğasını yaşayan köpeği görmek.
Doğal ortamı.
Evet.
Yüzyıllardan beri bu köpekler bu yönde doğal bir ıslaha uğradıkları için artık içine işlemiş hayvanların nerede ne yapması gerektiğini biliyor. Peki bir şey daha soracağım. Ee, Murat sen de bu konuda görüşünü belirt. Örnek veriyorum, hayvan doğdu. sekiz tane yavrusu oldu. Önceden zaten sadece ihtiyacı olan kadar köpek tutuluyordu da diğer köpekler ya veriliyordu, hatta daha önceki yıllarda öldürülüyormuş yani
Aynen abi.
Evet.
ihtiyaç fazlası köpekler.
Duyuyoruz. Öldürülüyordu.
Yani davara gidecek yavruyu neye göre seçiyorsunuz mesela? Yavrudan büyürse yani böyle biraz daha akıllı olan nasıl seçiyorum ya da ben seni yönlendirmeyeyim.
Abi şimdi nasıl diyeyim sana, bu hayvan yavruladı. Ya altı tane yavrular ya üç tane yavrular ya da bir tane yavrular. Zaten bunun genetiği bu.
Hı hı.
Hani mesela ondan fazlasını yavrulamaz. Mesela benim bunlar.
Hı hı.
Ama e, biz böyle bırakıyoruz. Onlar e, kendi büyüyor, kendi hani doğal ortamda büyüyor. Hayvanın içinde zaten.
Hı hı.
Yani ufaklıktan beri hayvanın içinde yetişiyor. Mesela koyun kuzuluyor. Mesela e, yavrular kuzunun başında yatıyor. Koyunun yanında.
Beraber büyüyorlar.
Aynen beraber büyüyorlar. Onlar zaten e, doğal ortamda büyüdüğü için, hani anneden yetiştiği için hayvana mesela iki üç aylık yavru annesiyle birlikte mesela gözleri açılır açılmaz hayvana geliyor arkasından.
İyi, anne öğretiyor o zaman yani.
Anne öğretiyor abi.
Değil mi?
Aynen.
Yani davarın başındaki köpek iyiyse alttan yetişen yavrular da onlardan görerek ne yapması gerektiğini öğreniyor.
Evet.
Aynen abi.
Zaten genetiğinde de var.
Seçersen mesela beş tane yavru var. Ben bunların e, üçünü seçeceğim, ikisi, ikisini seçeceğim dersen yavruların içinde neye dikkat ediyorsun? Mesela dedem zayıf olanı al derdi bizim eskiden.
Döşeni muhabbeti değil mi?
Aynen.
En küçük yavru.
Yani bilmiyor mu? Böyle derdi. Zayıf olan iyi olur derdi. Sen gözüne mi bakıyorsun, kaşına mı bakıyorsun? Nasıl bir seç?
Ya bizimki nasıl diyeyim? Hani bizimkilerin e, cinsi belli. Hep kardeş. Yani hep de bildiğimiz köpek.
Evet.
Hani bildiğimiz köpek olduğu için bunun hiçbir önemini bakmıyoruz yani.
Kendi sürünün dışında köpek tutmuyorsun yani o zaman.
He, anladım.
Yok, tutmuyorum abi.
Peki şey diyorlar, çok fazla yakın akraba ya da aile içi eşleşmelerde e, sakat köpek doğabiliyor ya da işte karakter olarak korkak köpek doğabiliyor dediler. Sen böyle bir şey yaşadın mı?
Ben hiç yaşamadım abi. Çünkü bizimkiler hep mesela abi, kardeş, abla, anne. Hani sürekli yani biz hiçbir tane mesela bu e, hepsi kardeş şu an buradakilerin.
Hı hı.
Bir tane anneleri var, hepsi kardeş. Yani onlar sürekli yani yabancı, ben gidip bu köpeği yabancı bir köpekle eşleştirmiyorum, çiftleştirmiyorum.
Kaç seneden beri sizde yürüyor bu köpekler?
Vallahi abi bu köpekler bize ta dededen dededen yani nesilden nesile geldi yani bu köpekler.
Ne diyorsun ya? O kadar eski yani.
O kadar eski yani.
Vay anasını.
Abi ben bir daha sorayım. Ben lafınıza giriyorum da kusura bakmayın. Benim Asena şimdi öldü gerçi de dili yapışıktı. Buna akrabala eşleştiği için dil yapışıklığı vardı. Bu altta dil yapışıklığı var dediler. Bunlarda olmuyor mu?
Olabiliyor, olmayabiliyor
Akrabalıkla alakası yok onun ya. O genetik aktarımıyla alakalı.
Anladım. Çünkü büyük bir operasyon geçirmişti. Dili bildiğin alt, aşağı yapışıktı yani.
İn- İnsanlarda da oluyor, çocuklarda.
Senin hiç başına gelmedi sana.
Ama ben normalde hani yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Hani sürekli de akbaş besliyoruz.
Hiç.
Hani yok normal karabaştır falan, hiç öyle bir köpek hani oldu da yani beyazın yerini tutmadı hiçbiri. Hani va- beyazdan vazgeçemiyoruz yani kısacası abi.
Evet. Beyaz aşkı var abi de.
Aynen.
<laughs>
Buralarda beyaz köpeklerin ama çoğu böyle bir efsanevi çıkışları vardır. Yukarıda Sabri abimiz vardı. Onun da bir zaman böyle akbaş buldu geldiydi buradan.
Hı hı.
En son ay, ayıya çarpıldı öldüydü köpek. O derece köpekti yani.
Allah Allah.
Hadi canım, burada ayı var mı?
Ayı da var, domuz da var.
Ayı var.
Kurt zaten her yerde, kurtun evi yok.
<laughs> İyi vallahi süper. Ya şimdi e, şöyle bir şey yapalım. Hani benim mesela davarın başındaki çektiğim bu seride hep bir klasik bir hareketim var. Bir kez de onu sende deneyelim. Gerçi hayvanlar bayağı yorulmuş durumdalar ama e, bir de çoban sahte ses verip sahte e, bir tehlike sinyali verdiğinde köpeklerin e, ahlakını bozmaktır. Bu çok fazla yapılmasını tasvip etmiyorlar. Yani bir problem yokken bir problem varmış gibi çobanın ses vermesini doğru bulmuyorlar ama e, kanaldaki insanlar da bir yandan da aksiyon istiyorlar.
Evet.
Biz o zaman bir e, tehlike varmış gibi köpekleri atıyorum bir şey versen, e, uyarı versen, bir noktaya doğru ilgilerini çeksen kalkıp giderler mi şimdi senin peşinden?
Ben bunlara abi bir komut vereyim. Mesela oradan hani sen yabancı bir şekilde hani hayvanın içine gel ya da nasıl diyeyim eli sopalı ya da sopa kaldır.
Bir deneyelim diyorsun yani.
Benim için sıkıntı yok.
Ben, ben yaparım o işi ya. Ben yaparım.
Kötü adam kim olacak?
<laughs> Ben yaparım.
<laughs>
Ya hani bu hayvan sürüyü koruma amaçlı. Yani nasıl diyeyim sana? Yabancı bir adam dediğim gibi abi çok hisli bir hayvan. Mesela senin bu buraya nasıl bir niyetle geldiğini bilir yani bu hayvan.
Anladım. Bir de
Ben aklımda kötü düşüncelerle gideyim bakalım ne yapacaklar.
çobanın yanında müsamaha gösteriyorlar. Çoban olmadan geldiğin zaman iş değişiyor.
Aynen.
Evet.
Değişiyor.
İsterseniz ben şuraya geçeyim hani bir gelin.
Siz de bir kaçın. Bir
Ha.
Ben ben giderim, ben yaparım.
İsterseniz
Tamam, bir tane kendimize gönüllü bulmamız lazım.
Mükemmel abi ya. <laughs> Ben ya
Ben, ben daha ısıramamam lazım. Daha on altı bin abadayız. Biraz daha büyük.
ben de çekim yapıyorum abi.
<laughs> Şimdi diyecekler ki Birol anlatıyordum bir ürküntü var diye, şimdi geriye R'ye
hani bana da gelecek değiller yani.
<laughs>
taktın diye. İyi.
Deneriz abi, sıkıntı yok.
Tamam hadi bir deneyelim bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. Bakalım tehlikeye karşı nasıl reaksiyon gösterecekler. Şimdi abimiz gönüllü, e, kameraman olarak biz de gönüllü olduk mecburen. Abi ısıttırmazsın bizi değil mi?
İnşallah.
<laughs> İnşallah ne?
<laughs> İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım şurayı çökeceğiz. E, tepkileri ne olacaklar? Yani böyle şey yaşamadım da bakalım.
Evet Kadir, Orhun ve Murat'ı kötü adam yaptık.
Aynen abi.
Şimdi bir yabancının sürüye yaklaşması gibi yaklaşacaklar değil mi?
Aynen.
Şimdi üçü şurada yatıyor arkadaşlar.
Doğru.
Bir tanesi de burada yatıyor. Bakalım ne olacak. Kadir geliyor yabancılar.
Gelsinler abi.
Ver sesi.
Dayı! Ay!
Koş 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 üstüne koş üstüne koş. Açılmıyorlar ya.
Abi şu fena geliyor abi. <laughs> Vallahi fena geliyor abi. Abi gözü <laughs> Abi vallahi yiyecekler ya. Hayır. Abi vallahi çevreyi sarıyorlar ha, ben sana söyleyeyim.
Aman ha, arkadan kaptırmayın. Vallahi elimde sopa olmasa şansım yok Murat.
Abi bu
<laughs>
Sopadan çekiniyor zaten. <laughs> Sopa da kuvvetli yalnız ha.
sopayı zaten silah olarak görüyorlar herhalde abi.
Normal bir sopa değil yani.
İyi, kurbanlar yer almadan gönüllerimiz <laughs> aksiyonu tamamladılar. E şimdi bak çok ilginç.
Şey olsaydı ilk başta yapsaydık ya.
Ben mesela Kadir'in yanındayım. Kadir'in yanındayım diye bana bir sıkıntı yok. Kadir'den uzaklaştın, karşıdan geldin.
Aynen abi.
Bir de atıyorum niyeti bozdu Murat mesela.
Evet.
Değnek sallıyoruz.
Elde değnekle falan geliyor. Hemen az önceki hiçbir şey yapmayan köpeklerin tavrı bir anda değişiyor abi.
Tehdit ediyoruz.
Yani abi yani sürüsünü ben dediğim gibi çok hani sadık bir hayvan bunlar. Sürüyü de hani korumak amaçlı normalde başka köpek olsa kalkmaz bile yerinden.
Aynen.
Bir de şey var, koyun ürkmüyor. Köpek koyunun içinden koşup gelirken koyun ürkmüyor.
Aynen. Mesela bu
Aynen.
Koyun da alışmış.
hayvanın içine hayvanın içine dahi mesela siyah bir köpek ya da karabaş bir köpek girse, yani başka bir renkte köpek, bu hayvan ürker. Beyaza alıştığı için bu koyun da yani şey yapıyor. Sesine dahi alışıyor yani abi.
Anladım. Anladım. Tabii hepsi bir arada yaşadıkları için herkes birbirini biliyor.
Aynen.
Abi bence bir de şey olabilir mi? Yani bunlar bize dalga geçiyor acaba diyebilirler mi?
Bence de bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Düşünebilirler mi?
Köpek aslında gerçekten neyin ne olduğunu çözüyor. Mesela sen gerçekten mesela buraya bir hırsız gibi gece gel
Evet.
Evet.
atıyorum ya da gün ağrırken falan gel. Böyle yarı temkinli de gitmezler. Şimdi uyararak geliyor yani seni.
Evet, bunlar diyorlar bizi kandıramazsınız.
<laughs>
Ee, biz bir tepkimizi verelim ama biz belki...
Bir de şu var.
<laughs>
Mesela az önce bu sürünün içindeydik. Hayvan şimdi onu da görüyor.
Evet. Tabii.
Şimdi direkt hiç sürünün yanına az önce gelmemiş gibi direkt gelsen iş farklı olur bence.
Kokunu aldı.
Doğru muyum?
O zaman değneği vurmak zorunda kalabiliriz.
Arabayla dahi gelsen e, şuradan mesela arabayla hayvanın yanından e, arabayla dahi geçsen abi bu hayvanlar arabaya saldırır.
Anladım.
Peki şey fark ediyor mu? Normal yürüyorum, silahlı yürüyorum. Çoban sopası var ya da başka yanımda köpek var. Silahla milahla öyle bir tehlike daha çok fazla fark ediyor mu yoksa hep?
E, onu yani sürünün yanına gelmediğin sürece bir sıkıntı olmaz. Zaten normalde hani ben sana dediğim gibi an- anlattığım gibi bu hayvanlar mesela normalde komutla. Mesela ben dur dediğim zaman da mesela durur.
Seni de dinliyorlar yani.
Dinliyorlar tabii.
Sürü köpekleri bir de silaha alışkın olur genelde.
Mesela ben e, abiyle mesela geldim.
Silah, mesela bizde birçok sürü köpeği silaha çevirdiğimiz yöne saldırırdı.
Aynen.
Evet.
Yok şey olarak yani ben bizde de öyledir. E, Köpekler saldırır ama e, silahla gelene ya da silahtan korktukları için ne oluyor? Daha fazla bir tepki veriyorlar. Yani başka bir avcı geçsin ya da silahla biri yaklaşsın yanına.
Anladım.
Ben öyle kendi köpeklerimden bahsediyorum.
Silahtan silahtan korkmaz mesela bunlar.
Şu anda
Hani silahı patlat, e, şurada yani seni ısırırlar yani bunlar.
anladım. Isırırlar mı?
Aynen. Demek ki daha önce hiç saçma yememişler.
Isırırlar.
Bazı saçma yiyen köpekler korkuyor tüfekten mesela.
Ya bu normalde abi evet alıştırmaktan e, ziyade ona bakıyor.
Vuruyorlar ya. Biz.
Biraz da ekip köpekler abi.
Evet.
Aynen öyle.
Kolay kolay vazgeç dönmezler.
İyi. Aksiyonu yaptık. Orhun, e, sendeki kamerayla kapalım, yapalım kapanışı. Ben bunu edite eklerim bendeki videoyu.
Tamam abi.
Oradan e, artık videoyu kapatırız. Evet arkadaşlar. E, sağ olsun Kadir bizi bugün misafir etti. E, kırmadı. E, Murat da zaten Allah razı olsun burada her anlamda kahrımızı çekti. Dört tane dişi akbaşı e, sürünün başında e, değerlendirdik. Sohbet ettik. Keyifli bir söyleşiydi. Orhun Topkaya'dan da <laughs> Murat'ı da kötü adam yaptık.
Evet.
Ufak da olsa bir saldırıya maruz kaldılar. Bence keyifli bir video oldu. Yani e, ben çobanlık yapan herkese gerçekten acayip saygı duyuyorum. Peygamber mesleği.
Aynen abi.
Davarcılık bir şekilde devam etmeli. Şöyle bir gerçek de var. Afganlar olmasa işimiz zordu.
Öyle bir şey yok abi ya.
<laughs> Değil mi diyor?
Yok.
<laughs> Çalıştırmayanlar için yok, çalıştıranlar için var.
Ama ben çoğu, çoğu yerde Afgan çobanlarla karşı karşıyayım ya.
Evet.
Yani senin gibi mesela kendi malının başında çobanlık yapanlar da var. Yerli çoban tutanlar da var. Gel Orhun sen de gel. Tamam, okey. Ee, yerli çobanlık yapanlar da var. Ama Afganlar da ciddi anlamda çoban eksiğini Türkiye genelinde gideriyorlar.
Gideriyorlar abi. Zaten onlar e, onlar olmasa çoğu kişi hayvancılığı da bırakabilir yani.
Değil mi?
Aynen.
Ama kolay bir iş de değil abi.
Değil abi.
Sen de çoban adamsın. Kolay bir iş mi davarcılık?
Abi çok zor. Biz baba e, baba ile beraber, babamla beraber çalışıyoruz da. Yani bizim orada burası farklı da her yerde zor abi. Yalnız Afganlar kolaylaştırdı diyebilirim. Bizim orada çok yaygınlaştılar.
Değil mi?
Afgan çobanlar hakkında konuş dersen.
Hı hı.
E, insanlara güven veriyorlar, başlıyorlar, bir şeyler oluyor. Sonra gidip gelme bir çok bir zıt şeyler var ama genel olarak çok kolaylaştırdılar çobanların işini. Yani sürü sahipleri.
Evet.
Bizi bir de şöyle yapıyorlar eğer şeyse. Şimdi biz çobanız ya.
Hı hı.
E, ben kendi sürümü gidiyorum, sen çoban değilsin, sürü sahibisin diyorlar. Ya da işte başka adlandırıyorlar. Ben diyorum çobanım. Koyun gidiyorsan çobanım.
Aynen.
Koyun olana da çoban demiyorlar.
Aynen.
Değneği alıp eşeğe heybeyi atıp araziye gidiyorsan çobansındır. Doğru mu?
<laughs> Evet, evet yani.
Eline sopayı aldı mı tamam abi.
Ya biz sopayı bırakıp da geldik buralara yani.
<laughs> Aynen.
Peki arazide yatma durumunuz oluyor mu? Yoksa her gün e, davar dama dönüyor mu? Yaz döneminde.
Ee, yaz döneminde olmuyor abi. Şey e, bu, bu civarlarda olmuyor ama yazın e, dağda yatıyor. Gece dağda yatıyor.
Dağda yatıyor değil mi?
Mesela sabah kışlaya geri geliyor.
Anladım, süper.
Normalde mesela hayvanları sağım durumu oluyor. Ya da yavrusu oluyor mesela kışlada.
Bölgedeki <coughs> bölgedeki insanlardan hiç mesela işte kurda koyun kaptırdım vesaire diyenler oldu mu? Hiç duydunuz mu bu sene öyle bir şey?
Ya abi ister istemez mesela şu an arkalı sürülerde yani e, kalabalık sürülerde bu ister istemez arkada kalıyor. Ya da mesela e, köpekler mesela beş tane köpeği var adamın. Kurt iki tane geliyor. Bir tanesi kurtu götürüyor abi. Ya da mesela e, bir tanesi kurdun arkadan gelip sürüye dalıyor.
Ha, kurdun birisi köpekleri çekiyor, öbürü de sürüye mi dalıyor?
Köpek de olmadığı için aynen. Evet aynen abi.
Vay anasını.
Yani
Bizim başımıza geldi abi, böldürdük. yirmi sekiz tane koyunun yirmisini parçalattık.
Ne diyorsun ya?
Ama bizimki şöyleydi. Bizde iki çoban vardı, bin beş yüz koyun vardı dağda.
evet.
Hı hı.
Kadir bilir yukarı tarafı.
Hı hı.
Biliyorum abi.
Bunlar <laughs> bir şeyler arıyorlarmış herhalde. Koyunun arkada yirmi sekiz tane koyun kalıyor.
Hı.
Köpekler ikiye bölünüyor. Sürüde bizde on on beş kadar köpek vardı.
Hı hı.
Köpekler ikiye bölünüyor. Tabii çobanlar mevzuya ayıkmıyor. Köpekler gitti diye.
Hı hı.
Daha sonra sabaha karşı köpekler bir giriyorlar. Sürüyorlar kurdu ama yirmi tanesi ölmüştü.
Anladım.
Bölüyorlar zaten.
Parçalamışlar zaten.
Canı kurt e, muhteşem
Ha.
Ya kurt da zaten çobanlar da diyor ki lan diyor gelse diyor bir tanesini alsa gitse
zekalı.
Razı her
tamam, ama kurt
Herkes razı.
Çok rahat.
da çok arsız bir hayvan yani.
Tabii fırsatını buldu mu öldürür.
Sürekli e, öyle değişik bir hikayede vardı ki mesela bir tanesi diyor ki abi diyor belirli bir süre sonra diyor mesela köpeksiz yakalıyor bir sürüyü.
Evet.
yetmiş mi seksen tane mi ne birden hayvanı e, kırmış. Ağzı mesela belirli bir süre sonra ısırdıktan sonra artık koyunun yününden mi diyeyim ya da işte kan pıhtısından mı ağzını mesela o şeylerden temizleyip suyla çalkalıyor diyor ya da işte temizleyip tekrar boğmaya devam eden değişik bir hayvan ya.
Devam ediyor.
Bizim buralarda şey derler abi. doksan dokuz dedi miydi, yüz dedi miydi kurt çatlar ölür derler.
Aynen. Hırsından çatlıyor.
Ya bizde de öyle derler abi.
Ha.
Allah.
Hırsından çatlıyor.
yüz, yüz birde ölür derler.
Aynen abi.
Aynen.
Allah Allah. Bak yeni bir şey daha öğrendik.
doksan dokuz içeri, yüz dışarı derler.
Ama şöyle bir şey dediğim abi.
O
E, bu kurt dediğimiz hayvan e, vahşi bir hayvan. Ama bu
ben acayip saygı duyuyorum kurda, bilmiyorum. Çok seviyorum
köpeğin
Asil bir hayvan abi.
ben kurdu. Evet.
köpeğin sesinden e, ya da mesela nasıl diyeyim onun böyle götürüşünden bu hayvanın nasıl olduğunu anlıyor yani abi.
He,
Ya onu anlaması
Hani aynen sesinden anlıyor yani köpeğin iyisini.
rakip rakibini de biliyor yani.
Yani bu köpek diyor ki beni hani sürüye sokmaz. Oradan daha iyi anlayabiliyor yani.
bence o ses değil de ormanda devamlı açık sahada yokladığı için tecrübeyle sabit öğreniyor bence şahsım
Değil mi?
Akıllı,
Abi bence se-
adına.
akıllı bir hayvan.
ses, beden dili, köpeğin ona karşı korkusuz gelişi hepsini hissediyordur. Çünkü kurt e, öyle bir hayvan ki sürünün içerisindeki mesela atıyorum domuz sürüsü, geyik sürüsü vesaire hasta hayvanın idrarını koklayarak onun hasta olup olmadığını anlayabiliyor.
Evet.
Hasta hayvanı bak bizde bir şey daha katayım ben ya da söyleyeyim.
Öyle bir hayvan yani. Tabii estağfurullah.
Ee, şimdi ya derler sizde katıntı hayvan var mı? Başkasının hayvanı var mı?
Yok.
Oluyordu şimdi yok.
Ee, babam derdi illa ya başkasının hayvanından kapar ya da hasta hayvanı zaten arkada kalıyor.
<laughs> Aynen.
Bir şekilde alır temizler. Dedem de kurt hayvanın baytarı derdi. Kurt hayvana girdiği zaman o hayvan hasta olmaz derdi. Bunlar eski inanışlar tabii de.
Evet, ilginç tespitler ama bugün mesela gö- güzel yöresel bilgiler öğrendik.
Yani evet.
İzleyenler de bizden birlikte yöresel bilgiler öğrendiler.
Evet.
Umarım hiçbirinizin lafını bölmedim. İlave etmek
Evet.
Aynen abi.
istediğiniz bir şey varsa edebilirsiniz. Etmek istediğiniz bir şey yoksa bu güzel son iki yöresel bilgiyle videoyu kapatabiliriz.
Evet ben kameraya bakayım abi.
Tamam abi.
<laughs>
Okey.
Arkadaşlar e, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Orhun Topkaya da bize sağ olsun Eskişehir çekimlerinde yardımcı oldu. Daha doğrusu ben çekim için gelmemiştim. Onun yavrusunun tedavisi için buradaydık. Ama hazır gelmişken Orhun'un ekipmanlardan faydalanıp çekim de yapalım dedik. E, çünkü şu anda Toraman klinikte, serumda bekliyor, pansiyonda.
Abi evet.
O süreci de en azından böyle bir video yaparak atlatmış olduk.
Benim için mükemmel oldu. Yani şimdi bizde ağır bir yük varken şu anda dağıldı kafadaki yük.
Eyvallah.
Ben sana teşekkür ediyorum. Gezmeye de razıyım yani.
Estağfurullah. Biz de sana teşekkür ederiz.
<laughs> Toraman iyiye gidiyor.
İnşallah kurtaracak.
Ee, ama seninle beraber gezdikçe de kafam da iyiye gidiyor. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah.
Yani çok ağır bir yük vardı.
Süper. Süper.
Ben sana teşekkür ediyorum. Güzel insanlarla devam ediyoruz yani.
Aynen. Güzel işte. Yani hayatın zaten keyif alan yönü bu.
Evet.
Kadir'le yeni tanıştık. on numara bir adam.
Aynen abi.
Murat sağ olsun zaten dostum da yardımcı oluyor. Orhun'la da birkaç gün önce tanıştık. Sohbetimiz vardı ama ilk kez yüz yüze geldik. Şu an çekim yapan çoban kardeşim de e, Kadir kardeşin değil mi?
Kadir kardeşim.
Aynen.
Kameraman olma yolunda ilerle.
O da diyor ki iki, iki, iki tane içeride azılı adamcılar var ya.
<laughs>
Abi diyor onları diyor salayım mı diyor.
Onları salalım diye.
Yedirecek bizim adamları. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım. Allah'a emanet. Orasını.